Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bir maç sonu videosu. Trabzonspor Başakşehir'e deplasmanda 1-0 yendi ve ligde üçüncülüğü garantiledi. 37. hafta sonunda 64 puana ulaştı. 4. Başakşehir'le aramızdaki puan farkı da 6 oldu ve ligi 3. bitirmemiz garantilendi. Final öncesi, Türkiye Kupası finali öncesi Perşembe günü oynanacak. Önemli bir galibiyetti. Moral bulmak açısından da, takımın özgüvenli bir şekilde finale çıkması açısından da önemli bir galibiyetti. Bence oyun olarak da bizim kontrolümüzde olan bir maçtı. Oyun olarak da ben artı şeylerin çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan da önemliydi ve biliyorsunuz şöyle bir istatistiğimiz vardı. İlk 10'a galibiyet alamıyorduk. İlk 10 sıradaki takımlara karşı kazanamıyordu Trabzonspor Abdullah Avcı geldikten sonra. Ve işte bu tarz kritik maçlarda genelde hayal kırıklığına uğruyorduk ama bu maç öyle olmadı. Net bir galibiyet alındı ve dediğim gibi ligde üçüncülük garantilendi. Avrupa Kupaları garantilenmiş oldu. En azından eleme aşamasından itibaren katılmak üzere Avrupa Kupaları garantilenmiş oldu. Maça bakarsak da as 11 ile çıktığımızı gördük. Solda Fontas vardı. Zaten Pepe ve Trezeguet kadroda olmadığı için o da anlaşılır bir tercihti. Orta sahada Berat'la Umut oynadı. Onlar da anlaşılabilir bir tercih. Bu sefer Samsun maçında yaptığı rotasyonu Abdullah Avcı yapmadı ve bu maça az kadroyla çıktı. Ve zaten şunu söylemiştik, yani belki 1-2 önce sakatlık riskinden dolayı dinlendirilebilir. Dinlendirirse hoca anlarım ama maça 5 gün var. Dolayısıyla bir yorgunluk olmayacağı için bu maçta rotasyon yapmak, yorgunluğa bağlı bir rotasyon yapmak çok da mantıklı olmayabilir, gerekli olmayabilir diye düşünmüştük. Abdullah Avcı da böyle düşündü. Maça ideal 11 ile başladı. Aslında maçın ilk yarısı çok sıkıcıydı. Çok fazla pozisyon olmadı. İki takım da üretemedi. Trabzonspor da çok iyi oynamıyordu. Başakşehir de iyi oynamıyordu. Ama bu daha çok Başakşehir'in problemi. Çünkü Başakşehir maçı kazanmak zorunda olan ekip. Maçı Başakşehir kazanmak zorunda olduğu için oyunun pozisyonsuz geçmesi Trabzonspor'un işine gelebilir. Şimdi şunu bu sezon çok konuştuk. Geçmiş sezonlarda da çok konuşuyorduk. Abdullah Avcı'nın oyunu beğenilmeyen, işte geride pas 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 tarzı eleştirilen bir oyun var. Bu maçın ilk yarısındaki oyun da aslında o eleştirilen oyunlara benziyor ama bence bu eleştiriyi de bazen abartıyoruz. Niye? Çünkü şu sebeple, şimdi bazı maçlarda böyle olabilir. Yani son haftalarda, son 2 aylık dönemde diyelim, bu tarz maç çok fazla izlemedik bence. Abdullah Avcı'nın ilk geldiği, bu sezon da ilk geldiği özellikle ilk maçlarına göre son 2 ayda filan oyun biraz daha bence değişti. Ofansif anlamda daha iyi şeyler gördük. Ya bazen böyle maçlarda olabilir. Dediğim gibi Başakşehir'e karşı Rakibin kesin kazanması gereken bir maçta böyle bir oyun olması açıkçası beni o kadar rahatsız etmedi. İkinci yarıda, ilk yarıda tabii Onuachu'nun golü var. Yani gole gelme. Onuachu ayrı parantez açacağım zaten de. Hep bahsettiğimiz Meunier-Visca bağlantısı, hatta Meunier-Visca Onuachu bağlantısı. Bazen Bardi'nin de onlara yaklaşarak yaptığı bağlantı gerçekten Trabzonspor'un hücumdaki en etkili organizasyonu, organizasyon planı. Çünkü Meunier bindirebiliyor. Topu ayağına aldığında ne zaman ayağından çıkaracağını biliyor. Belli yetenekleri olan bir oyuncu. Visca zaten bu işin uzmanı. Hem koşuları atan oyuncu hem savunma arkasına topları atan oyuncu. Bu iki oyuncu alver yaptığında içeride Onuachu'ya top atmak da bu ligin bug'ı gibi bir şey. Yani 2 metre boyunda bir oyuncu havadan yumuşak kesen ortaların hepsine neredeyse kafayı vuruyor. Aslında çok basit, 2 kere 2 4 kadar basit bir denklem de bir hücum formülü. Sağdan çizgiye ineceksin, Onuachu'yu kaldıracaksın. O zaten vuruyor. Yani gole en yakın olabileceğin organizasyonlardan bir tanesi. Böyle çok gol attık. Hatta bunu Trezeguet varken şunu da yapıyorduk. Hatırlarsınız yine sağ taraftan gelişen ataklarda içeriye ya Onuachu ya da soldan içeri giren, yay civarında kendini unutturan, ceza sahasının içine doğru koşan Trezeguet'e çıkartıp Trezeguet'in gelişine vuruşları falan oluyordu. Genelde böyle direğin yakından avuta giden gözünüzde canlanmıştır. Bu aslında bu takımın artılarından bir tanesi ve bu maçta da kilidi çözen gol bu şekilde atılmış oldu. İkinci yarı bence yine iyi oynadık. Ben ikinci yarı Başakşehir'in bir baskısını bekliyordum ama Başakşehir yine baskı kuramadı. Yani kalemize çok fazla yaklaştırmadık. Biz gole daha yakın olan taraftık. Biz de çok üretemedik ama zaten 1-0 öndeyiz. Bize beraberlik de yetiyor. Dolayısıyla ikinci yarıdaki oyunda ben açıkçası beğendim. Çok keyifli, pozisyonlu bir maç olmasa da ben bu maçın bu şekilde oynanmasına bir şey diyemem. Yani anlaşılır bir durum olarak görüyorum. Neticesinde kupa maçı öncesi bir moral maçı oldu. En önemlisi de bence buydu. Şimdi parantez açalım. Dediğim isim Onuachu. Ya Onuachu zaten bu ligin gerçekleri ortada. Bu ligde sırt dönük top alabilen, ceza sahasında bitirebilen, fizikli, 1.90 üstü, fizikli, size'lı santraforların hepsi iş yapıyor. Bu 20 sene önce de böyleydi. Aklınıza bir sürü santrafor gelir. Ya Mehmet Yıldız'ın bir ara hükmettiği bir ligdi bu. Emenike'nin, Makukula'nın falan, yani gol krallarını vesaire hatırlayın. Bu tarz oyuncuların hepsi neredeyse Süper Lig'de iş yapıyor. Kaldı ki şu an zaten dünya futbolu da bunu talep ediyor. Onuachu ilk geldiğinde işte bu çok kalas, çok yavaş. Yani bizde bu yavaş oyuncu, hızlı koşamayan oyuncuya alerji var ya biraz. Yani benim hiç anlamadığım ya illa hızlı koşacak forvet oyuncusu. Hayır abi ya, hızlı koşmak zorunda değil. Bakın işte bu adam O yavaş görüntünün altında çok iyi bir golcü var. Solla bitiriyor, sağla bitiriyor, kafayla bitiriyor, göğsüyle alıyor, sağ sola top açıyor, oyuna girmeye çalışıyor falan. Ve 2 metre 1 santimetre boyundaki bir adam bunu yapıyor. Dolayısıyla bu adam anomali, bu adam normal değil. Bu adamı tutabilmen imkansız aynı fizikte olmadığın sürece. Dolayısıyla sadece fiziksel avantajıyla bile sana çok büyük artı katan bir oyuncu Onuachu. Dolayısıyla 21 maç 15 gol. Afrika Kupası olmasa, o sakatlıklar, kolundaki sakatlık falan olmasa, sonra üstüne bir daha sakatlandı. Icardi ile gol krallığı yarışı verirdi bu adam. Yani %100 net olan bir gerçek bu. Aynı zamanda lider karakterde de bir topçu. Sinmeyen bir topçu. Başakşehir maçın, Başakşehir stoperleri belki de ligin en sert, en size'lı, en fizikli stoperleri ve bence ikisi de ligin ortalamasının üstünde stoperler. İkisini de çok kötü gösterdi. Yani sertlikten başka bir şey yapamayan iki tane stoper gibi gösterdi Opoku ile Bayi. Valla üst üste koydu ikisini, cebinden çıkarttı. Bu tarz iki stopere karşı üstünü kurması da bence çok önemliydi. Böyle bir oyuncun varsa 20 golün garanti oluyor. Zaten bu adamın kariyerindeki diğer kulüplerde de bu kadar gol sayısı var. Artık bonservisi alınır mı alınmaz mı bilmiyorum. Ben alınamayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla alternatiflere bakılması gerektiğini, santrafor transferi önemli olduğu için alternatiflere bakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü böyle performanstan sonra da sana daha bir sene, 1,5 sene önce 18 milyon verdikleri adamı 10 milyondan aşağı satmak isterler mi? Emin olamıyorum ama bir yandan da Avrupa'da artık 30 yaşındaki oyunculara çok böyle 10 milyon falan da vermiyorlar. Yani belki 7'ye, 6'ya, 7'ye bağlayabilir miyiz, bağlayamaz mıyız bonuslarla falan, onu da bilmiyorum ama Onuachu'yla yarın desek ki bonservisi alındı, Southampton'la anlaşıldı filan. Santrafor işini tamamen çözmüş oluyorsun. Önümüzdeki seneye güvendiğin, 20 tane atacağını bildiğin bir santraforla girmiş oluyorsun. Bazen de hiç macera aramaya gerek yok. Böyle oyuncuları bulduğun zaman tutmak lazım. Hem de kadroyu sürekli değiştirmek çok fayda da etmiyor. Bunu birçok kez deneyimledik. Biz transferlere bayılıyoruz ama standartın üstünde performans gösteren oyuncuları bence tutmaya dair çaba göstermeli yönetimler. Bu oyuncu da tutmuş bir oyuncu, uyum sağlamış bir oyuncu. Dolayısıyla bir şekilde bonservis alınırsa bence çok iyi olur. Bu kadar pozitif bakmıyordum. Onuachu'yu çok sevmeme, beğenmeme rağmen bu transfer olma ihtimalini düşük gördüğüm için alternatiflere baksak daha iyi olur diyordum ama şimdi tekrar sakatlıklardan falan döndükten sonra böyle performans vermesiyle beni de tamamen bu bonservisinin alınmasına yönelik daha fazla çabalanması gerektiğini düşündürttü. Böyle olduğunda olmasının daha doğru olduğunu düşündüm. Bakalım alabileceğiz mi? Bir de şeyi hatırlarsınız, bu adam havalimanına geldiğinde işte ailesiyle oradaki hallerini falan böyle herkes Twitter'da yazanları falan hatırlıyorum da herkes mest olmuştu. Ne kadar tatlı adam falan filan diye. Gerçekten öyle. Adamın yüzündeki mutluluğu hissedebiliyordun. O samimiyeti. Bak böyle futbolcu, böyle insan bulmak da çok önemli. Bunlar hem takımı yükseltir hem sana sorun çıkarmaz. Topunu oynar. Bu tarz karakterler bence çok önemli. Yani sadece oyuncuya yetenek olarak bakmamak lazım. Ne kadar bazı yetenekli oyuncular varlığıyla ne kadar yetenekli olursa olsun sana zarar verir. Olmasa daha iyi dersin. Yani eksik olsak daha iyi dersin. Adam çok iyidir. Başka bir yerde çok atmıştır ama sana gelir atamaz. Sebebi de o uyumsuzluğudur. Mesela Maxi Gomez takımın hiçbir şekilde bir parçası olamadı. Bence o da karakterle alakalı bir durumdu. Ve başarısız bir Trabzonspor dönemi oldu. Bakıyoruz işte Onuachu'ya, böyle bir şey olmadı. Diyerek aslında bu defteri de kapatalım. Şimdi tabii önümüzde artık sezonun final maçı, bir kupa finali var. Perşembe günü Olimpiyat Stadı'nda Beşiktaş'a karşı oynayacağız. Ben bu arada ikinci ekrandan da Beşiktaş maçına baktım. Beşiktaş'ın valla içler acısı bir durumdaydı. Hatay maçı koparabilirdi. Koparacak şansları değerlendiremedi. Beşiktaş zaten uzun dönemdir hiç iyi futbol oynamıyor. Beşiktaş'ta da bence tam karşılaşabileceğimiz bir dönemde karşılaştık. İyi durumda değiller. Bence maçın net olarak favorisiyiz. Kupa maçının net olarak favorisiyiz. Umarım o kupayı da kazanıp Avrupa kupalarına katılma şansını, gruplarında en azından yer alma şansını garantilemiş olacağız. Tabii ki kupa maçına yaklaştıkça bir maç önü videosu sadece kupaya dair çekerim. Orada zaten fikirlerimizi paylaşmış oluruz. Hep beraber bunları da konuşuruz ama müzeye bir kupa koymak, önümüzdeki sezon o Avrupa maçlarını izlemek, daha çok maç izlemek, seneye de daha Avrupa maçı demek, daha, daha çok Trabzonspor izlemek demek. Bu da bizler için daha iyi olacak. Tabii şey diyen de oluyor. Hocayı beğenmediği için işte Abdullah Avcı'dan dolayı aslında birçok taraftar biraz bu oyuna, daha doğrusu Trabzonspor'u biraz küsmüş gibi. Bunu da anlayabiliyorum. Ben de aslında hocanın ve yönetimin söylemlerinin ileriki dönem için çok problemli olduğunu düşünüyorum ama hiçbir şey benim için, ben Trabzonspor'da her zaman Avrupa'da görmek istemişimdir. O yüzden hiçbir şey benim için Trabzonspor'u Avrupa'da izlemekten daha önemli değil. Bu kadar bazı şeylere takılmamak lazım diye düşünüyorum. Avrupa'da olalım da ondan sonrası artık seneye düşüneceğimiz konular olur. Belki iyi bir kadro kurulur. Belki doğru işler yapılır diye umut edeceğiz. Ama ben Trabzonspor'u Avrupa'da görmek istiyorum her zaman. Hayatımda da en çok üzüldüğüm Trabzonspor maçları hep Avrupa maçları olmuştur. Dinamo Kiev maçı, Anorthosis maçları bendeki en büyük travmalardır. İşte 2010-11'de yaşamış bir insan olarak da söylüyorum. İşte 2004-2005 onları da yaşadım ama o Dinamo Kiev maçını üzüldüğüm kadar Şampiyonlar Ligi bileti son anda kaçmıştı. Hiçbir şeye üzülmedim. Benim Trabzonspor'u layık gördüğüm yer Avrupa'da mücadele eden o takımlara karşı kafa tutabilen bir Trabzonspor. Yoksa Süper Lig'de senden 3-5 kat daha bütçelerle yarışan bu kadar kirli bir lig, bu kadar saçma sapan bir düzen içinde kendimi sürekli germek istemiyorum yani. Bu kavgaları, Süper Lig'in kavgası içerisinde artık bulunmak insanı gerçekten çok yoruyor. Avrupa'da en azından bir adaletin Avrupa kupalarında olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunu önemsiyorum. Bence bütün tüm taraftarlar da böyle düşünmeli. Zaten Avrupa'da düzenli olarak forma giyip mücadele edip orada rekabet edebilecek seviyeye geldiğinde ligde de daha istikrarlı işler yapacaksın. Süper Lig'de de belki tabanını yükselteceksin. Belli bir standarta geleceksin. Yani bir sezon 7. olup öbür sezon 3. sonra şampiyonluğa oynayıp öbür sezon 8. olmak falan. Yani yıllardır biz böyle gidiyoruz. Belki son 5-6 yılda değişmiş olabilir. Bunun hiçbir faydasını göremedik. O tek sezon kurulan kadrolar, bunlar hiçbir zaman bize bir şey katmadı. Umarım biz rotamızı biraz daha Avrupa'ya çeviririz ama aslında buna yönelik de çok doğru mesajlar almıyoruz yönetimden de diyelim. Küçük bir oraya da şerhimizi koyalım. Dediğim gibi videoları zaten çekmeye devam edeceğim. Hafta içi bir maç önü videomuz olur. Belki gündemde ekstra bir şey olursa onunla ilgili de bir video çekeriz. Maçta olacağız. Olimpiyat stadında. Zaten bunları diğer videolarda konuşuruz vesaire diyerek videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize şimdiden iyi bir haftalar diliyorum. Hoşça kalın.